Güllü diye bir tane sanatçı vardı. Abi bir evlat annesini para için, miras için öldürme noktasına gelmiş. Buradan biz bir empati kurmuyoruz. Evladımıza bakmıyoruz. İnsan mı büyütüyoruz, canavar mı büyütüyoruz? Ben bunun gönlüne, kalbine Allah korkusunu koyamamış mıyım? Bir insanın evladı annesini, babasını nasıl öldürür ya? Kendime bakıyorum. Ben annem vefat ettiği zaman dedim ki ya evimdeki dua kapım kapandı benim. Çünkü Allah Resulü diyor ki annesi babası yaşayıp da cenneti kazanamayanın vay haline. Hürmet et ona, gönlünü al, duasını al. Hastaysa taşı onu hastanelerde tedavisini yaptır. Bir çocuk annesini öldürüyor. Bizim odaklanmamız gereken yer, ulan nereye gidiyoruz? Yok. Biz ha öyle mi yapmış? Nasıl ittirmiş onu? Ses kaydı mı geldi? Kardeşi ne dedi? Cenazedeki o hallerinden böyle ayılıp bayılmalarını ben zaten anladım onu. Abi konuştuğumuz şeyler bunlar. Çocuğunun kalbine Allah korkusunu yerleştirememişsen o çocuğun ne zaman nerede freni patlayacağı, zıvanadan çıkacağı belli olmaz.